Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepinizi ilgilendiren bir video ile karşınızdayım. Intel, M S I ve Vatan Bilgisayar'ın işbirliğiyle arkadaşlar on bin T L ödül havuzlu LoL ve Valorant turnuvalarımız var. Linki aşağıya bırakıyorum. Kayıt olmak isteyenler kayıt olsun. Takımınızla beraber kesinlikle katılmanızı öneriyorum. Çünkü aynı zamanda bu tarz bir turnuva iyi bir ödül havuzu olduğu için iyi oyuncular da barındıracak. O yüzden de profesyonel oyunculuğa da ilk adımları atmış olabilirsiniz. Şimdiden e, başarılar diliyorum. Geçelim videoya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır takip ettiğimiz, iki kere de analizini yaptığımız bir içerik vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar Year Year You Fish. Kendisi iki bin iki yüz puan esnek, dünyada en yüksek puana sahip oyuncu. Bu bir. İkincisi iki yüz yirmi üç maçta sadece iki maç kaybettiler. Ve son yüz on dokuz maçın hepsi galibiyet, bir tane maç kaybettiler. Ve o kaybettikleri maçı da söyledim sizlere, hatırlıyorsanız analizini yapacağım dedim, takipteyim dedim ve takibim sonucuna ulaştı diyebilirim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi bu kadar fazla maç atıp bu kadar az kaybeden bir takımı nasıl bir takım yendi? Gerçekten çok merak ediyorum. Genel olarak her yere bakmaya çalışacağız. Mouse klavyeyi bıraktım. Hani anlık olarak her yeri göstersin diye. Veya şöyle tıklayalım. Skor mu kor olursa yan taraflara bakarız. Kendim şöyle bir kontrol ederim. Bakalım nasıl bir... Şimdi Tristana, Nautilus, Qiyana bunlar biraz hani Nidalee falan biraz meta dışı seçimler. Nautilus'tan güzel bir hook geldi ama Renata'nın burada Nautilus'a karşı iyi bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Hem de ilerleyen dakikalar içinde yalnız burada direkt olarak Nautilus düşecek gibi duruyor. Hem tutuştur hem de Twitch'in zehrinden orada Nautilus direkt olarak ilk kan oluyor. Şimdi burada hook'u tutturdu ama takası kaybeden kendileri oldu. Şimdi Twitch'i asla küçümsemeyin. Twitch gerçekten hasar vur, hani otomatik saldırı yapabildiği durumlarda gerçekten iyi hasar vuruyor. Burada zaten Q yeteneğini açmıştı birinci seviyede. Değil mi? Birinci seviyede Q açmıştı bakayım. Evet, Q yeteneğini açmış. Buradan da saldırı hızı geliyor. Üst koridorda Gwen Illaoi'ye karşı biraz üstünlük kurmuş gibi duruyor. Orta koridorda Talon Qiyana'yı biraz darlıyor. Bakalım nasıl geçecek maçın diğer dakikaları. Şimdi iki tarafta Doran kılıcı başlamış nişancılarda. Minyon dalgası bayağı bir büyük. Bu minyon dalgasıyla Twitch kule altı yapabilir. Niye? Ormancıları Elise. Bakın arka taraftan hiç dolaşmıyor. Zaman kaybetmemek için dümdüz koridordan geliyor. Yani bunu yapabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü Elise çok iyi bir kule altıcıdır diyecektim ki Tristana bayağı bir iyi oynadı burayı ve buradan çıkmayı başarıyor. Bakalım devamında Elise'i öldürebilecekler mi? Elise'i de öldürecekler gibi duruyor. Burada Sanki Twitch tankladı kuleyi. Ben bir geri alacağım. Yani orada bir yanlışlık oldu gibime geldi benim. Burada bu kule altını tekrar izleyelim mi? Bakın. Önce Renata tankladığı için bakın burada Renata dümdüz trollemiş. Şimdi önce Renata tankladığı için Renata'ya vuruyor kule. Sonrasında Elise onda sanıyor, hop Twitch'e dönüyor. Yani Renata inanılmaz trollemiş bu kule altını. Direkt olarak bıraksa, Elise tanklasa Elise'in E yeteneğine basacak, sonradan mis gibi kule altı olacak. Renata'dan çok kötü bir oyun. Evet, şimdi alt koridorda skoru Tristana almadı. Bu mavi takım için iyi bir olay diyebiliriz. Yani çünkü mavi takım alsa çok daha kötü olurdu. Şimdi bu adam o orada bir skor olmuş. Hemen bir geri alıyorum. Bakalım neler dönmüş. Şimdi Talon alt koridora gidiyormuş gibi yapmış. Qiyana'nın gelmesini bekliyor sanırım derken oradan Nidalee'yi yakalayacak, aynen duvarın üstünden atlıyor ve sıçrasını direkt olarak kullanıp skoru alıyor. İşte orta koridorda Talon oynamanın aslında avantajlarından bir tanesi bu tarz olaylar. Yani rakip oyuncular sizden kaçmak istese bile tam anlamıyla kaçamıyor. Yalnız burada Qiyana yakalamış ama o Talon'u öldürebilir mi? Emin değilim ben. Daha yetenekleri dönecek Talon'un. Ve burada Talon skoru alma potansiyeli bayağı bir yüksek. Q yeteneği de geldi ve sıçrası gidiyor Qiyana'nın. Şimdi Qiyana burada Talon'u öldüremeyeceğini aslında biliyor olması lazım. Yani bir Qiyana oyuncusuysanız öldürebildiğiniz ve öldüremediğiniz şampiyonları genel olarak bilmeniz lazım. Yani bu sadece Qiyana değil aslında. Herhangi bir yetenek gücü şampiyonuyla da aynı şey, aynı durum söz konusu. Orada çalıdan çıkıyorsanız siz öldürecekmiş gibi düşünmeniz lazım. Öldüremeyecekseniz o zaman ilk vuruşu orada ilk Q'yu attı, ilk vuruşu alıp çıkması gerekiyor. Şimdi Nautilus burada alt koridora dümdüz koşuyor. Alt koridora Nidalee'nin bir yardımı gerekebilir. Ufak bir yardımı. Çünkü koridor biraz kötü. Buraya bir el atılabilir. O yüzden de Nautilus direkt olarak koridora değil, e, Nidalee'nin buralara gelip işte buralarda bir şeyler bakıp sonra alt koridora inmesi e, gerekebilirdi. Veya şöyle diyeyim size, Nidalee'nin olduğu yerde Nautilus olsa şu an mesela herhangi biriyle karşılaşabilirler. Nautilus olduğunda rakip ormancıyı darlayıp gönderecekler üsse. Bu sefer de ne olacak? Tristana rahat bir şekilde burada bir minyon dalgasını ittirmiş olacak. Aslında yani sizin karşı ormancıya veya karşı ormana yaptığınız baskılar e, size her türlü koridor avantajı olarak geri dönecektir. Bunu unutmayın. Evet, kuleye vurmaya çalışıyorlar ama E yeteneği zaten bekleme süresinde, o yüzden çok da mümkün değil. Bu arada Twitch bayağı iyi bir eşya bitmiş. Savaşçı çizmesini bitmiş. Şu an ikiye ikilerde falan gerçekten iyi bir güce sahipler. Onu size söyleyebilirim. Bakın Renata da güzel bir kitle kontrol uyguladı. Twitch'te olabildiğince hasar vuruyor ve E'sini patlatıp inanılmaz hasar vuruyor. Acaba Twitch script mi diye düşünmüyor değilim şu an. Bir böyle adam güzel oynadı orayı. Talon'un alt koridorı. Şimdi bak. Talon burada alt koridora gitmiyor. Az önce gitti, şimdi gitmiyor. Niye? Qiyana yok ve rakip destek, rakip nişancı haritada kayboldu. Şimdi bu olduğu için de arkadaşlar Talon alt koridora gitse belki de onu bekledikleri için Talon diyor ki lan ben adamları görmeden bir şey yapmam. Koridorumu ittireceğim. Adamlar ona göre dikkatli oynaması lazım diyorlar. Şu an mesela Talon hala gelmemesi lazım. Koridoru ittirip Gerekirse koridoru ittirip üst koridora gitmesi lazım, Gwen'i öldürebileceğini düşünüyorsa. Ve burada Qiyana belli bir dakika sonra geri dönmek zorunda kalıyor. Üst koridorda Illaoi Gwen eşleşmesini hiç görmedim diyebilirim. Ee, o eşleşme hakkında çok bir fikrim yok. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum orayı. Hop, Twitch'ten güzel bir dodge geldi. Nautilus orada düşebilir yalnız tekrardan. Twitch bayağı bir sıkıyor. Orada Nautilus'u tekrardan düşürecekler. Twitch'te bir şeyler seziyorum arkadaşlar ufaktan. Onu da belirtelim. Burada şimdi Nautilus'u bir kere daha öldürdüler. Ee, ejder falan alabilirler. Plaka almaya gitmek o da okey. Yani plaka da alınabilirdi. Ama ejderler, özellikle Hextech ejder bayağı iyi. Yani dokuz yetenek hızı veriyor. Gerçekten iyi bir şey bu. Yani yanında e, attack speed falan da veriyor. Gayet iyi. Bakın şuradan gösterelim. dokuz ability haste e, ve dokuz saldırı hızı. Yani yüzde dokuz saldırı hızı gerçekten hiç fena değil. Hemen üstüne dönüyor. Bir tane de eşyasını aldı. Bu arada yetenek gücüne gidebilir burada şey Twitch. Yani Nashor Tooth'lu bir eşya dizilimine de gidebilir. Onu da belirtelim. Şu an ikiye ikide dümdüz yenerler. Niye? Nautilus Twitch'e hook tuttursa bile Renata'nın W'su olduğu için Nautilus'u kendisi öldürüp kendisi tekrar canlanabilir. Ki zaten rakibin hasarı yetmez. Bakın şu an Twitch ile Renata şunun farkında. Minyon dalgası çok büyük. Minyon dalgası çok büyük olduğu için de bu minyon dalgasını şimdi ne kadar güçlü olursa olsunlar bu minyon dalgasını önce bir kulenin altında sindirmeleri gerekiyor. Ondan sonra agresif oyun. Bu kadar büyük bir dalga varken e, savaşmamanız lazım derken Renata'dan çok çok iyi bir oyun geldi. Talon da ultisini kullanıyor. Nautilus'u düşürebilecekler mi bakalım. Orada Talon kuleden de atlıyor ve Nautilus'u da düşürüyorlar. Burada Renata'dan gerçekten güzel oyun. Ve alt koridoru resmen domine ettiler ve bizim iki bin iki yüz puan Nautilus arkadaşımız oyunda bayağı bir ezilmiş durumda diyebiliriz. Orta koridorda iyi durumda. Yani üst koridor kafasına göre takılıyor. Ormancının çok bir şey olmadı. Ama Talon'la Twitch, yani Talon, Twitch, Renata üçlüsü gerçekten diğer üçlüye kan kusturuyor diyebiliriz. Üst koridora bir kule altı geldi. Şimdi ben az önce ne demiştim? Talon için Qiyana alt koridorda, kendisi de üst koridora gidebilir demiştim. Burada da tam tersi oluyor. Şimdi ne demiştik? Talon alt koridora gitti, Qiyana da üst koridora gitmiş. Mantıklı bir hamle. Şimdi burada alameti neden direkt kullanıyorlar? Kule altını direkt olarak yapmak için. Minyon dalgasını beklememek için. Normalde bu e, alamet kullanımı iyi bir kullanım değil. E, canı fullken kulenin. Ama dediğim gibi yani bu şekilde kule, hani kule altı yapmak için onu kullanmışlar. Oradan çok plaka çıkmaz. Elise de rakip ormancının üst koridorda olduğunu bildiği için buraya tekrar kule altı falan isteyecek. Ama yapabilirler mi? Orası meçhul ve orada bakalım Twitch ultisini de açtı orada. Tristana'yı düşürüyorlar. Devamında Nautilus da düşecek. Orada Elise'i gör, göre göre bunu yapmaları çok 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 büyük bir hata ve beşinci Kez ölüyor Nautilus bu maçta. Resmen rakip takım, yani siz kasmışsınız puanı ama kardeşim daha bizle denk gelmemişsiniz diyor. Bakın şöyle düşünün. yüz on dokuz maç kazanıyorsunuz. Biraz cıvıtabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu Nautilus nasıl o kadar galibiyet almış? Ama bir önceki maçlarını falan izledik, adamlar iyi oynuyor. Şimdi şöyle bir şey. Bu adamlar yüz on dokuz maç galip geldiği için biraz cıvıtmışlardır. Cıvıtma ihtimalleri var. E, erken oyunda cıvıttığınız zaman da oyun e, biraz riskli duruma gelmiş oluyor diyebiliriz. Ve Qiyana elli farm, e, Talon seksen farm. Evet, Twitch mahvolmuş kralın kılıcına gidiyor. Nautilus şöyle bir orta koridora falan bakabilir ama Scuttle falan olduğu için çok da onu yapabilecek gibi durmuyor. Bakalım Talon düşürecek mi Nidalee? Hop, düşüremedi. Evet, şu an yani o Renata tercihi inanılmaz kısıtlıyor Nautilus'un elini. Çünkü şu an Tristana yanında. Şimdi Tristana Nautilus ikilisi tamamen skor almak için var. E, Renata da tamamen korumak için var. O yüzden aslında iyi değil. E, kitle. Renata'da kitle kontrol falan da var. O yüzden yani bu eşleşmeyi bayağı bir counterlıyor Renata. O konuda sö- rahatlıkla söyleyebiliriz. Elise Gwen'i öldürmeyi başarmış. Yan taraftan Talon da geliyor. O Nidalee'nin de çok yaşayacağını söyleyemem. Yan tarafta Tristana nasıl yakalandı orada? Bakayım. He, rakibin üste döndüğünü düşünüyor. Ve burada yakalanıyor. Ultisini de kullandı ama Twitch ultisini açıp orada skor almayı başarıyor. Niye Twitch'e ulti atmadı Tristana? Hiçbir fikrim yok. Nautilus'un şu an alt koridora gelmemesi gerekiyor. Orta koridora falan gidip başka yerlerde bir şeyler araması lazım. Alt koridora gelmesinin hiçbir anlamı yok ve alt koridordan ilk kuleyi dakika on ikide vermiş oluyorlar alamet kullanılmadan. Bu çok büyük bir eksiklik. Şimdi para farkına bakacağım. beş bin beş yüz Twitch, üç bin üç yüz Tristana. Rakip takım T bir gibi oynuyor resmen. Gen G gibi. Yani bilemeyeceğim. Bayağı bir darladılar ve iki kuleyi de aynı anda almış oldular. Bir tek orta koridor kaldı. Evet, Talon rakibi yakalamaya devam ediyor. Sağda solda ormana sokmuyor. Size anlatabileceğim şekilde söylemem gerekirse ormana hiçbir şekilde sokmuyorlar. Şimdi Illaoi buraya kadar gelmiş. Şimdi bu gelişi ejderi garantiye altına almak. Ama bu sefer de buradaki Gwen bu kuleyi alacak. Şimdi bu Nautilus direkt olarak buradaki bu ejderi garantiledikten sonra ışınlanını bir an önce buraya kullanması lazım kule vermemek amacıyla. E, ama öyle bir niyeti yokmuş gibi duruyor. O yüzden Illaoi'nin buraya gelmesi ışınlanı olduğu için iyi. Ama aynı zamanda dediğim gibi ışınlanı geç kullandığı için de kullanmak istemedi bir daha. Ve Gwen burada kuleyi alıyor. Şimdi Gwen'i hiçbir şekilde küçümsemeyin. Gwen bambaşka bir şampiyon. Hani bire beş bir şampiyon taşıyacaksa o şampiyon Gwen'dir. Bunu hepiniz biliyorsunuz.
O Twitch çıktı yan taraftan Tristana'ya. Orada E yeteneğini de patlattı ama hasar yeterli olmuyor. Talon yan tarafta bekliyor. Talon şu an herhangi birini, yani Gwen hariç, büyük ihtimal Gwen'i bile tekler mi emin değilim. Şimdi göreceğiz gibi duruyor. Yani Gwen hariç herkesi tekler. Gwen'i tekleyemez büyük ihtimal. iki bin canı var. Yani iki bin cana da tek atma yani bir zahmet. Evet, burada orta koridor kulesini de aldılar. Mavi takım olabildiğince agresif oynuyor. Bu arada Elise'in bu eşyası çok troll. Takımında bu kadar çok taşıyıcı özellikli şampiyon varken Talon, Twitch hasar konusu hiç sıkıntı değilken yani gidip böyle bir D P S, yani sürekli hasarı almasına bence hiç mi hiç gerek yoktu diyecektim. Talon yalnız burada Gwen'e neredeyse tek atıyordu. Bir canı kaldı burada Gwen'in ve orta koridora ikinci alamette açılıyor. Şimdi Talon'un burada Gwen'i yakalamaya çalışıyor. Koridoru ittirecek. Buradaki kuleye rotasyon yapabilirler. Bak hemen burayı ittirip ya alt koridora ya üst koridora rotasyon yapılmalı. Kesinlikle yapılmalı. Çünkü zaman kaybedecekler diğer türlü. Üst koridorda Talon'a ya da alt koridorda Illaoi'ye bir yardım gerekebilir. Bakalım hangisine yardım edecekler. Alt koridora iniyorlar gibi duruyorlar, duruyor diyecektim. Orada Nidalee'yi yakalıyorlar. Nidalee'yi de büyük bir ihtimalle düşürmüş olacaklar. Hemen tekrar orta koridora dönüyor. Şimdi bak ben bunu ne olarak açıklıyorum her zaman. Şimdi bunu size bir iş veriyor, tamam mı? Sizin şirketiniz. Bir iş yapıyorsunuz. Yani bazı şirketler var ya. İşte adam diyor ki sana, kardeşim bunu cuma gününe kadar bana bu işi yap. Ne zaman yaparsan yap. Twitch'te diyor ki kardeşim ben koridorumu ittirdim, yani işimi yaptım. Ben bir gezeyim diyor. Çıkayım bir kahve içeyim. Çıkıyor kahve içmeye. Bir bakıyor orada mevzu var. Orada mevzu var. Kavgaya karışıyor Twitch. Tamam mı? Normalde git arkadaşının yanına gidecekti Illaoi'nin. Sonra telefonla arkadaşını arıyor. Mevzuyu hallettikten sonra kanka benim işim, hani işimi halletmiştim, geliyordum ama yolda sıkıntı çıktı. Benim iş, iş çıktı. İşe geri dönüyorum diyor. Burada işe geri dönüyor. Niye? İşi çıktı yine, bak koridor geldi. Burada işini halledip tekrar gidebilir. A- arkadaşına ayıp olmasın diye. Anladın mı? Ayıp olmasın diye tekrar gidebilir. Orası onun tercihi. Ama yani böyle bir adamsa sen nasıl bir adamsın onu sen seçeceksin. Ben olsam ayıp olmasın diye giderdim mesela. Evet, Kraken katili de bitti burada. Tek galibiyet koşulu kırmızı takımın Gwen gibi duruyor bu dakikalarda. Eğer ki Tristana böyle buraya kadar altınlarını falan ekstra ekstra toplamazsa. Evet, Twitch şimdi rakip ormanı da almaya çalışıyor. Yani olabildiğince rakibe hasar vermeye çalışıyorlar. Yani rakibinde yapabileceği gerçekten hiçbir şey yok. Yani şu an bu orman kamplarını falan herhangi bir şekilde bunlar için savaşamazlar. Asla öyle bir şey mümkün değil. Bu arada bu esnek takımına karşı da insanlar kazanmak için ekstra oynuyordur diye düşünüyorum ben. Yalnız Twitch yandan çok iyi geliyor.
Talon içeriye çok iyi geldi. O nasıl bir hasar Talon? Twitch sıkmaya devam ediyor. Bakalım sıçrasını da kullandı Talon. Qiyana'yı düşürmeyi başarıyor ve burada Gwen hariç tüm rakip oyuncular düşmüş oluyor. Ya çok basit gösterdi ya rakip takım. Yani kırmızı takım yüz on dokuz maçtır kaybetmeyen, iki yüz yirmi iki maç boyunca sadece iki maç kaybeden iki bin iki yüz puan bir takımmış gibi oynamıyor şu ana kadar. Bunu söyleyebiliriz. Evet, Ejder çıktı. Hemen Ejder'e gidiyorlar. Gitmeleri de gerekiyor zaten. Ejder'i vermemeleri lazım. Biraz Twitch'e odaklandım. Hani Twitch üzerinden dönüyor oyun diye Twitch'i analiz ediyormuşuz gibi oldu ama hani Gwen yan koridorda sadece farmlıyor. Şu an Gwen'lik bir durum yok. Gwen zaten şu an hani gerçekten çok güçlü. Şu an Illaoi'yi falan direkt yok eder. Zaten Karabalta almış Illaoi. Hani Gwen'e karşı da öyle çok inanılmaz güçlü bir eşya olduğunu düşünmüyorum ben. Büyük bir ihtimalle Gwen zaten onu yok eder. Şu an Gwen'e bakıyor diyebiliriz oyun. Gwen öldüğü an kırmızı takım için artık sona gelmiş diyebiliriz bir oyun için. Ninja tabisini de aldı şu an Twitch artı Talon'a karşı. Talon da sürekli bakın farmı da çok iyi bu arada rakip takımın. Yani Twitch yüz doksan farm, Talon yüz doksan dört farm. Gerçekten çok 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 iyi bir durumdalar. Yalnız orada Nidalee'ye hasarını vurmadı sanki. E, çünkü vursa öldürürdü gibime geliyor. Mavi güçlendirmeye de biraz hasar vurdu. Maviyi çalmak adına gibi geldi. Direkt olarak Baron'a mı gidecekler? Öyle gözüküyor. Yani Baron'a git, Baron'a girmek amaç şu. Baron'a girip rakibi buraya çekmek. Asıl amaç o. Yani bir şekilde burada takım savaşı istiyor mavi takım. Şunu diyorlar. Abi biz çok güçlüyüz. Ben güçlüyken savaşacağım kardeşim diyor. Ve burada e, bir savaş için hazırlık yapıyorlar diyebiliriz. Oo, yalnız Illaoi de ultiyi kullandı. Twitch oraya sıkamıyor ama yan tarafta Gwen'i öldürmeye çalışıyorlar. Twitch onu öldürmek için yeterli hasarı var. Illaoi arka tarafı yok etti resmen. Bir izleyelim tekrar bakın. Illaoi'yi izleyin. Renata ultisi gelmiş. Renata ultisi müthiş gelmiş bu arada. Nidalee'ye kitle kontrol uyguluyor Nautilus. Tristan'a da sıkmaya devam ediyor. Illaoi ile Talon arka tarafa girip resmen orayı yok ediyor. Ve bu üçlü de gördüğünüz gibi Gwen'i öldürüyor. Ve burada kırmızı takım yüz on dokuz maçlık serinin sonuna gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani çok ezildiler. O yüzden böyle analiz edilecek çok bir şey yok ama yani koridor aşamasında kaybettiler. Ki mavi takım kule altında bir trolledi, bir şeyler yaptı falan ama direkt olarak koridor aşamasında bence çok geri düştüler. Koridor aşamasında geri düşmelerinde sebebi Nautilus'un o ilk yaptığı hook denemesi. Onu yaptığı an, Twitch'e skor gittiği an o saatten sonra o koridorda hiçbir şey yapamazlar. Baskın lazım ama baskın içinde Nidalee var. E, Elise de sürekli alt koridor etrafında oynuyor. Talon da alt koridora geliyor. O yüzden kırmızı takımın eli kolu bağlandı ve oyun yavaş yavaş ellerinden kaydı gitti. Twitch'te böyle script'e yakın bir oyun oynadı. Yani diyebilirim, yani böyle ufak bir ihtimal olarak söylüyorum. Hani script demiyorum tabii ki. Ama rakip takım gerçekten çok iyi oynadı. Özellikle Talon, yani Talon'la Twitch farm olarak dakika yirmi birde ikisi de iki yüz milyonu geçti. Harbiden helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Bugünlük bizden bu kadar. Bu videomuz biraz kısa oldu ama bu videoyu çekmeseydim içimde kalırdı. Siz de bekliyordunuz bence. Bekleyenler vardı diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.